Defa.
Evet, oyunumuza kaldığımız yerden başlıyoruz şu an.
<laughs>
Ya bu Kazım Usta da neymiş Buğlem, bizi affetmedi bir türlü ya. Bize bir garezi mi var bunun? Neyi var ben anlam.
Çünkü o bizden döktü.
Bizden kötü deme. Kötüden mi başka bir şeyden mi bilmiyorum ama yakalıyor bizi, her seferinde yakalıyor kızım.
Aa, başka bir şeyden.
Bu arada merhaba arkadaşlar, oyunumuza hoş geldiniz. Oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir türlü anahtarı bulamadık.
Arkadaşlar yorumlayı like atmayı unutmayın.
Aha, bu ne, Rusça mı bu? Almanca mı?
Ne diyor baba?
Bilmiyorum da Kazım Usta büyük bir ihtimal bir şey dinliyor Buğlem, onu iyi biliyorum. Evet, şuralardan bakalım. Arkadaşlar anahtarın nerede olduğunu bulamadık hala ya.
Yorumları açanlara 1000 like yapsın.
Şu an o yorumlar çok. Şu oyunu bir çözelim, geçelim. Arkadaşlara yardımcı olalım. Ondan sonra konuşuruz. Şuna mı bir bakayım? Belki anahtar bunun altında olabilir.
Ne altında?
Adam geliyor, Kazım Usta geliyor. Buğlem.
Ettim çoktan.
Buğlem geliyor. Saklanalım.
Dolaba sildi.
Dolaba değil köşeye saklandım. İnşallah bizi görmez Buğlem.
Görmez.
Görmez mi diyorsun?
Aha.
Allah'ım hala geziyor bunlardan, ne yapacağız?
Sen sakın çıkma.
Saklanalım. Sakın çıkmayalım değil mi kızım?
Aha.
Evet Serap Buğlem, hadi bakalım.
Hemen diyordu. O çünkü hocanın arsası var.
Neyi var?
Arsası var.
Ama bak hala buralarda, yakınlarda bir yerde, bak görüyor musun? Gidiyor, gitti. Kurtulduk. Evet şimdi kurtulduk ondan.
Bir de yalanları da yapıyorlar. Değil mi baba?
Nasıl?
Bir de yalan yapıyorlar.
Aha Buğlem tabloyu aldık. O zaman her şeyin altına bakalım bence biz ya. Ne diyorsun aşkım?
Bakalım bakalım.
Değil mi? Her şeyin altına bakalım. Tablo mablo alıyoruz o zaman bu. Ama
Demek ki o elektrik geliyor, gidiyor, tık tık
yani Buğlem alıyoruz ama inşallah bunun da altındadır ya. Bak bunu almıyor mesela. Aa bunu da aldı.
tık.
O zaman ben her şeyi alıyor mu?
Hı hı.
Tabloları mı toplayacağız? Ne yapacağız biz ya?
Kabloları toplamış. Aklına tablo değil.
Bu değil, böyle değil. Dur. Tabloları demek ki toplamayacağız. Şunu da atalım kenara.
Dedim ben sana.
Şimdi geliyor, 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 geliyor. Kaç, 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 kaç.
Ya kaç.
Hadi sene. Hadi Kazım Usta.
Evine evine.
Lan nereye gidiyorsun?
Kazım Usta git. Hadi sene. Ne oldu? Yakaladın. <laughs>
Bu sefer de yok kurtardı ya.
Ya çok çabuk geldi ya. Va dediğim gibi.
Şu kalemi versene.
Al aşkım. Bak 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 oralarda dolanıyor. Bak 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 bizi yakalayacak.
Bizi
Aklı sıra bizi yakalayacak. Makasla kalem kesme kızım. Lazımdır kalem.
ben o zaman ucu uçuydu.
Bak arka tarafta dolanıyor, görüyor musun? Orada ne yapıyorsa. Yattı mı lan o? Buğlem herhalde o yattı ha.
Arka tarafta ne yap?
Dur dur, uyuyor uyuyor. Uyurken hemen gidelim. Uyurken hemen gidelim. Bekle. Bekle sakin. Uyuyor şu an. Bak uyuyor, gördük onu. Uyuduğunu görüyoruz ha. Şimdi buralarda bir yerde. Sakin. Sessiz. Sessiz ol. Sessiz. Sessiz. Şu dolaba hiç bakmadık değil mi? Sessiz ol. Ya nereye koydu ya? Masaya koydu, gördün mü? Evet Buğlem, biraz daha sessiz olalım. Tamam. Ya bu nereye koydu bu anahtarı? Ne oluyor lan?
Bir anda.
Uyandı mı?
Hı?
Allah, dolabın içinden yakaladı bizi. Dolabın içinden yakaladı. O kadar da yok ya, anahtarı bulamadım ben hala ya. Ben burada ne yapacağımızı hala...
Anahtarı bulana kadar yapacağız demek ki.
Tamam, anahtarı bulana kadar yapacağız da anahtar nerede?
Bunu iki kez oynayacağız ama tamam mı baba?
Bir dakika kızım, bir başka bir şeyler de var. Gelsene Kazım Usta, hadi gel. Gel, etrafı dağıtıyorum, hadi gel. Ana adama bak ya.
Adam da bizi kovalıyor.
Geliyor geliyor Buğlem.
Kaç!
Kaçalım, koş lan koş.
Hız hız hız!
Koş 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 geliyor. Allah'ım nerede bu? Bizimle uğraşıyor bu. Anam camdan atladı Buğlem, camdan atladı.
Ben
Kaç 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 Volkan kaç.
tamam. Ben de anahtarını tarikleyeyim.
Ne oldu Kazım Usta, ne oldu? Ne oldu? Hadi gelsene.
Bana bir kağıt versene baba.
Ne vereyim?
Kağıt.
Vereyim kağıta.
O bizim yanımızda gelecek biraz. Lazım mı?
Yok, lazım değil. Kazım Usta'ya baksana ya. Neymiş bu Kazım Usta böyle ya?
Başka bir şey.
Buğlem. Aha. Kazım Usta geliyor. Kazım Usta kaç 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 kaç. Kazım Usta'dan kaç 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 kaç.
Kendimi seviyorum.
Hadi. Hadi sene. Gelsene ya. Allah Allah. Ne gelmiyor? Ne gelmiyor?
Çünkü o yürüyemiyor daha fazla.
Ben ne oldu? Buraya kadar geçemiyor mu? Kazım Usta ne oldu?
Geliyor.
Ne oldu? Gelsene hadi. Gel. Gel. Gel buraya.
Ben de bir açıyorum.
Ya işte böyle adam mı?
De böyle otobüsü. Hadi gel, hadi gelsene. Çok güzel bitti. Sen niye bize karışıyorsun?
Şunlar falan açılıyor mu? Buğlem biliyor musun?
Açılır da
Açılır da inşallah açılıyordur.
açılır.
Açılmıyor yani.
Biraz uzaktan açmayı dene.
Uzaktan da denedim de açılmıyor kızım. Ve aha, bu açılıyor mu peki hiç biliyor musun?
Kapattık ya.
Sakın buradan giriyoruz deme sabahtan beri buraya.
Oradan diyor.
Buralardan ses geliyor. Bir yerden ses geliyor da.
Demek ki bir dışarıda sorun çıkacak.
Allah Allah.
Değil mi baba?
Buğlem buralardan ses geliyor ama buralarda bir yerde bir şey var da.
Biz demek ki dışarıda sorun çözeceğiz.
Sorun dışarıda değil kızım. Sorun biz anahtarın nerede olduğunu bulamadık. Ya da bu oyunu yeniden mi? Aha, süt mü alacağız?
Sütü al da Kazım Usta bize dediyse atır kapısına.
Tamam, sütü aldık.
Kazım Usta'yı bir dedirsene.
Vallahi Buğlem Kazım Usta şu an nerede bilmiyorum da.
Geliyor baba.
Adam geliyor. Geliyor geliyor. Ben de duydum sesini. Ama nereden geliyor?
Sen denedi kaç.
İçeri girmemiz lazım.
Sakın içeri girme.
Kızım niye girmeyeyim? Anahtar bulmamız lazım bizim. Ya bulup şu bölümü geçmemiz... Aa, şapkamı mı alacağım yoksa ben ya?
Şey çok güzel değildi bence. Onun doçu var, doçu.
Kazım Usta'nın çocuğu mu var?
Hı.
Allah Allah.
Hem de iki tane.
Onlar da mı seni yakalıyor?
Hı.
Oyun mu oynuyorsunuz onlarla?
İyi biri. Siz onları kılığına dönüşün.
Saat 10'da.
Allah Allah. Hadi ya, neredesiniz ya?
Biz akşama kadar oynayacak mıyız bu oyunu ya?
Evet ya, biz bu oyunu akşama kadar oynayacağız mıyız? Anahtarı bir türlü bulamadık ya. Aha geldi Buğlem. Kazım Usta geldi.
Gelsin ya.
Kazım Usta'ya bak ya, ne gıcık bir adam oldu bu ya. Her türlü bizi yakalıyor. Her türlü. Her türlü yakalıyor bizi ya. Allah Allah.
Artık bu oyununa kette oynayacağım.
Sessizce gidelim bu sefer. Sessizce. Bu sefer sessizce yanaşalım her yere.
Zaten ses çıkar.
Açtım kapıyı. Aha arkada bir şey mi var burada? Evet aldım. Ya bu kutuları ben anlamadım. Al ya kutuları bir de şuraya koyayım bakalım ne olacak.
Nereye koyuyorum?
Vallahi bilmiyorum Buğlem, yani kutular bir yere gidecek mi gitmeyecek mi onu da çözemedim.
Gitmez ki onlar.
Kutuyla mı alakalı bir şey? Anahtarla mı alakalı? Sence neyle alakalı Buğlem?
Bilmiyorum. Bilmiyorum artık unutmaya başlıyorum ha. Ben sıkıştım.
Geliyor geliyor. Gene geliyor gene. Gene vazgeçmedi.
Baba ben kaldım.
Vazgeçmedi. Peşimizden gelmekten vazgeçmedi yani.
Çok çok oynadık ama.
Oynadık evet. Yani bize göre çok da işte kısacağız bunları. Keseceğiz, biçeceğiz, bir şeyler yapacağız. Arkadaşları izleteceğiz işte. Arkadaşlar da merak ediyor ama biz bu oyunu bir geçemedik ya.
Ha.
Yoruldum artık ya.
Ha.
Yani bir vazgeçmedi.
Yoruldum mu? Bir vazgeçti. İşimizi yapalım biz ya.
Ya kapının önünden de gitmiyor. Yani kapının önünden de ayrılmadı Buğlem. Kapının önünden de ayrılmadı.
Yani bizde alakalı. Kendine baksana bir baba.
Görüyor musun? Bak bak bak. Buralarda bir yerlerde, buralarda bir yerlerde salağa yattı. Bizi yiyecek. Bizi yiyecek bu ya.
Artık ve senin kanalına açıktı mı baba?
Evet acıktı. Kahvaltı yapalım değil mi? Ne yiyeceksin sen mesela?
Tek.
Kek mi? Niye kek?
Sen seni.
Ben yiyemem. Ben çünkü biliyorsun.
Sen küçüksün.
Evet ben çünkü küçük değilim. Küçükler kahvaltısını yapar önce. Değil mi aşkım?
Ama o yapmıyor.
Kim yapmıyor?
Kendi taşıyormuş.
Ama biz kimseye örnek almayacağız. Değil
Bir bak Var sanırsın.
Biz kimseyi örnek almayacağız, örnek olacağız. Niye? Çünkü kahvaltı yapmak çocuğun gelişimi için sağlıklıdır.
O da kahvaltı yapmıyor ki.
Kim yapmıyor kahvaltı ya?
Kazım Usta
Kazım Usta niye kahvaltı yapmıyorsun sen? Ama gördük bak, o da sütle geziyor. Elinde süt var, sütünü almış. Öyle deme.
sütü bize atıyor. Sütü bize atıyor.
Kazım Usta sen niye kahvaltı yapmıyorsun da sütü bize atıyorsun? Bak Kazım Usta buraya girdi ha.
Sakın yanına.
Şu anahtarı bir bulamadım Buğlem ya.
Bunlardan daha iyi olmaz.
Aha geldi gene.
Buldu.
Bak gördün mü? Elindeki bak tam sütünü demliyor, ısıtıyormuş. Tam sütünü ısıtıyormuş işte buraya denk geldi. Ne yapalım? Ne yapak şimdi?
Demek ki biz birazcık bekleyeceğiz.
Ya bekleme değil de Buğlem, bu anahtarı bence biz bir araştıralım. Bu oyuna kaldığımız yerden öyle devam edelim. Hem arkadaşlar da sıkılmasınlar. Değil mi?
O zaman nerede?
Gene Kazım Usta geldi. Arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
O zaman biz de dansımızı oynayacağız.
Gene yakaladı, gene yakaladı. Yakalıyor yani. Benim yapacağım bir şey yok. Benim yapacağım bir şey yok.
O zaman biz de oynayacağız.
Anahtarın nerede olduğunu bilmiyorum. Nasıl?
Onlar oynayamıyorsa biz tek başımıza oynarız.
Evet yani oynayamayan arkadaşlarım var. Onun için biz bu oyunu bitirmemiz lazım. Bölüm geçmemiz lazım değil mi? Ama onun için ne yapacağız şimdi? Kaldığımız yerden bırakalım. Arkadaşlar beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Like'larınızı bekliyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz.
Ya ben dizimi de izleyeceğim.
Evet çizgi film de izleyeceğiz şimdi Buğlem ama önce Buğlem kahvaltısını yapacak. Şimdi arkadaşlar beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Lütfen. Dizimi hiç izlemedim. Neyse ben de annemi de
İkinci bölümde devam edeceğiz. Bu bölümü geçeceğiz.
Allah acıttım.
Araştırıp geçeceğiz bu bölümü, tamam mı?